Evet arkadaşlar, herkese selamlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar The Ballad of Gay Tony'deyiz, G T A'dayız. İş, ya, e, sekizinci bölüm olması lazım arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. E, umarım keyfiniz yerindedir. Vallahi arkadaşlar ben çok iyiyim. Sağ olun e, izlenmeler için, aboneler için, like'lar için, yorumlar için çoğu e, videoda gerçekten çok güzel patladı yani. E, şimdi arkadaşlar bakalım <clears throat> Moni görevine gideceğiz ama bekle bekle bekle. Bir taksiyi ben durdurmam lazım. Araçla gitmeyeceğim, taksiyle gideceğim. Eee... Evet, bu üçüncü G T A çekişim bu arada. Üçüncü G T A çekişim derken ne anlamda diyeceksiniz? üç bölüm mü çektin? Hayır, üç bölüm değil. Bu bölümü üçüncüye çekiyorum. İlkte bir problem oldu.
Sit back in the Yeah, man.
Ee, failledim, tamam mı? Sonra ikinci bölümde yükleniyor ekranında yapıştı oyun. Ve hani ne ileri ne geri gitti.
Home to blow some haze and beat up.
Ee, sonra şimdi bu üçüncü yani hani ve deminden beri uğraşıyorum, mikrofon kayıt almazmış. Ee, onunla da uğraştım falan filan.
thirty-two.
Şimdi arkadaşlar Moni görevine geldik. Ee, inşallah bu bölüm kazasız belasız çıkacak.
Yeah, we got some cars waiting at the top of Middle Park, bro.
Ee, yani biraz daha acele de ediyorum hani bir iki video stoklayabileyim diye.
Take these headsets so I can be in your ear all the way, bitches.
Çünkü istiyordum bugün e, biraz video stoklamak. Ve o yüzden hani ne zaman video stoklayacağım desem böyle hep problemler çıkıyor karşıma.
Hey, it's good to hang with you, but really happy you're along on this ride.
Ee, neyse beyler bakalım orada bir devam edelim biz.
Maury, bro, are you fucking with me?
Ee, yolda aklıma bir şeyler gelirse anlatırım yine. E, muhabbet ederiz yani yolda da.
Come on, little bit. Fuck up, Maury.
Arkadaşlar bir de e, şunu söyleyeyim. Valla e, bütün seriler gelecek bu arada. Bütün seriler bitecek yani hiç merak etmeyin.
Hey, you see this guy, Lopez? What did I tell you?
Sleeping Dogs da bitecek. Bu G T A da bitecek.
I tend to stop listening when you open your mouth.
E, işte Wild Rift'in de videolar hep gelecek böyle e, sürekli.
Remind me again what you place at Kroger, Brucey.
Hiç merak etmeyin yani e, sadece böyle hepsini bir sıraya koymaya e, çalışıyorum.
Huh? Oh, and a garage, too. How much did you pay? I don't want to talk about it.
Mesela şimdi G T A'dan sonra e, Sleeping Dogs videosu çekmem lazım.
And, uh, oh, yeah, yeah. What are those properties worth now?
Sonra Sleeping Dogs videolar videosundan sonra mesela Wild Rift çekiyorum.
<laughs> Said I don't want to talk about it, okay?
Sonra tekrar başa dönüp G T A'ya dönüyorum.
Shit! You see? What did I tell you, Lopez?
Sonra yeniden Sleeping Dogs, yeniden Wild Rift falan.
Overexposed like a stripper in Fleet Week.
Ve bunları e, iki gün böyle nasıl diyeyim, iki gün arayla yüklüyorum mesela.
Only that little pecker of his is his portfolio.
Pazartesi yüklediysem bir daha e, çarşamba yüklüyorum mesela videoyu.
Ain't that right, Brucey?
E, bu yüzden arkadaşlar e, bırakmayacağım hiçbirini. <clears throat> Merak etmeyin. Evet, şimdi platformu indirmek için tuşlara bas diyor. Evet, S tuşunu kullan dedik. Mercedes mi lan bu? Bruce'un arabayı binmesini bekle dedi. Tamam gel abi. Ben hangi platformu indireceğim? Bu yukarıdaki ne acaba? T'ye bastım. Oy, bizim araba da güzelmiş. Bruce'un aldığı daha güzel bence ama. Hadi neyse. Kibbutz kardeşlerin arkasına geç diyor. Şöyle beyler geldim. Tamam haydi bakalım. Araba da güzelmiş yani. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Mori'yi takip et. Moni değilmiş pardon. Mori'ymiş. Mori'yi de takip edelim bakalım. Oğlum polisler ne alaka harbiden? Dur dur kaçarız ya onlardan. Hiç problem yok. Lan ananı. Oğlum taksiciler hepsi mi böyle ya? <clears throat> Ne? Bak oğlum bir türlü ben bu oyunu oynayamayacağım <laughs> galiba bugün. Geliyorum lan, geliyorum hadi. Ve onlara yaklaştıkça onlar hızlanıyor böyle. Sistemden kaynaklı. <clears throat> Evet, biraz hareket zamanı diyor. Lan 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 lan. Çok ucuz kurtardık bu arada. Vallahi çok ucuz kurtardık. Dikkat etmek lazım çünkü denize düşersek şimdi <clears throat> tekrar görev falan tekrarlanır. Çünkü biliyorsunuz ben e, seviyorum yani böyle şey yapmayı. Nasıl denir? Bir görev <laughs> on kere oynamayı. Zaten üçüncü denemem bakın bu. Bölümü üçüncüye çekiyorum yani. Allah'tan hiç görev yapamadım. E, doğru dürüst. üç kere mesela beş dakikalık bir, iki kere daha doğrusu beş dakikalık bir bölüm böyle şey yaptım.
Şu beşinci dakikadan sonrası zaten çıkmadı. Oğlum çok zormuş lan bu köşelerde bu arabayı sürmek. Lan evet, biz bundan sonra zaten uçmadıysak denize hiçbir türlü uçmayız bence. Evet, şuradan uçuyoruz. Oğlum e bu nasıl bir şey lan? Bu araba dönmeyecek ki şimdi. Arabayı mahvettin diyor. Yine geldik buraya.
I swim in the Humboldt.
Böyle ara sahneye sokuyor bizi. Sonra abicim yanlış atlıyoruz. Demin de aynısı oldu yani. Ara sahneye sokması ben arabayı düzeltebileceğim. Ama ara sahnede zaten aracın gidişatını göremiyorum. Bastım şu an. Aracı tekrar <laughs> binmem lazım. Dur bir dakika binelim. Problem yok. Oğlum demin yani ara sahneye soktu, ben arabayı düzeltemedim zaten. Ara sahneye sokacaksan da araba böyle dümdüz gitmesi lazım yani. Ne bileyim yani kontrolü bana vermiyor ama araba takla atınca ben suçlu olurum. Neyse yaptık arkadaşlar. Yani şimdi yani bilmiyorum. Boktan bir görevdi yani hani sevmediğim tarzı görev. Zor yani böyle görevler. Mal bir görev yani. Şimdi arkadaşlar bakalım bir e, Yusuf'a bir gidelim. En sevmediğim adam biliyorsunuz, göre verdiği görevleri hiç sevmiyorum.
Oye, thank you.
Ee, dur bakalım ne olacak. <clears throat> Pantolonsuz yakalanmak adlı bir görev. Ee, zaten biz pantolonsuz ilk bölümde de görmüştük birilerini. Ortama bak ya. Tövbe estağfurullah. Üü, araca bak lan. Dur. Star Junction'a git diyor.
Please make a U-turn where safe.
İnşallah doğru okumuşumdur. Oğlum aracın güzelliğine bak lan. Kaymak gibi kaymak.
In four hundred.
Pardon abi. Oğlum araç harbi çok güzelmiş ya. Arkadaşlar inşallah G T A serileri sizi e, böyle eğlendirir inşallah. E, ben biraz böyle videoyu çekerken ne bileyim fazla şey yapıyorum, kesiyorum gibi geliyor bazı yerleri.
In one hundred yards, turn left.
Ama arkadaşlar cidden e, kesmem lazım çoğu kısmı çünkü gerçekten oyun çok sıkıntılı yani hani hele videoda oynamak hani kaza yapıyorsun, şey yapıyorsun hani gayet sıkıcı yani.
You have arrived.
O yüzden kesiyorum ben çok çok. Mesela bölüm faillayınca da e, mecbur kesmek zorunda kalıyorum. En baştan tekrar size aynı sahneyi yaşatmak istemiyorum yani. Çünkü insanın canı sıkılır öyle. Hani ne kadar e, basit tutabilirsem o kadar basit tutabiliyorum arkadaşlar. Şimdi bir karışmalık oldu burada yine.
Calculating route.
Yusuf'un helikopterine bin diyor. Yusuf sen de çok alem adamsın ya. Adam helikopterle geliyor oğlum. İnşallah ben kullanmam bu arada helikopteri diyecekken ayıp olur ben kullanmazsam. Sen kullan, kram girdi. Oğlum A P C'nin yanında uç. Evet, şöyle bir dönelim. Biraz yukarı çıkmam lazım galiba.
Sure.
Yok, biraz aşağı inmem lazım.
Yourself bit?
Oğlum nereye sürüyoruz ben onu anlamadım ki. A P C'nin yanında sürüyor. A P C nerede oğlum? Şu mal mı? Bak karşıda var bir tane. Şu karşıdaki mal herhalde. Bir şey götürüyor lan.
Fucking.
İnşallah kaza yapmayız. Evet. Tamam. Direksiyona ben geçerim dedi. Sonunda yani, sonunda. Liberty Sky, Skylift diyor. Kilitleri vur diyor. Üstüne kilitler. Ha, şunlara mı acaba vurmam lazım? Tamam. E oğlum vurması biraz zor ama ya. Tamam.
Tamam. Olmadı lan. Oh, buna da vurduk. Oğlum bir an vuramayacağız ya. Çok korktum. Hadi peşine git adamım diyor. Evet. Paraşüt en sevmediğim şey. Paraşütü biraz erken mi açtım? Yok ya. İyi açtım. Evet, şuraya bir inelim. Bence gayet güzel indik. Bayağı iyi indik bence. Şu canımızı da bir fullleyelim beyler. Evet, mis gibi, mis mis mis. Evet, A P C'yi de aldık. Şimdi polisler peşimize takılacak. Ama güzel görevmiş. Evet, Yusuf'u da arıyoruz şimdi. Aldın mı diyor. Tankın içindesin ya, ne olacak diye <laughs> diyor. Peki gelene kadar elinden geldiğince polisleri indir diyor. Biraz vuralım şurada. Biraz şöyle uzaklaşıp vurayım ben buna. İlerlemem mi lazım? Bence ilerleyelim bir. İnşallah tank patlamaz bu arada. Tamam. Abi şu ileridekine de bak bak bak. İzleyin. Bir dakika biraz e, takıldık. Tamam. Yok ettik bunları da ya. Ateş efekti. Oğlum bak bak geliyor, bak bak bak. Direkt geldiği gibi patlayacak. Bak bak izleyin. Patlamıyor lan bu. Tabi bu biraz zırhlı galiba ya beyler. Bir dakika şu malları da patlatayım ben biraz. Şu öndekileri de patlatalım. Bunların icabına mı bakmam lazım ya? Hile bassam olmuyor mu mesela? İlla patlatmam mı lazım? Evet şu, şu malı da biraz. Tamam. Şu ileridekilerini de bir patlatalım bakalım. Belki bir ara sahne falan çıkar. Belki hile yapmamamız gerekir bu bölümde. Evet hepsini bir yok edeyim ben. Tamam. Hepsi yok oldu. Şunu da yok et. Mis gibi abi. Şu da bir yok olsun. Şu gelen de bir yok olsun. Benim polisi aramam lazım. Bakın patlayacak. Yok. Bu da çalışmadı. Bizim araç bu saatte ee, şey oldu. Ee, böyle patlamaya yakın bir tık. Bakalım nasıl yapacağız. Böyle direkt kaçmam mı lazım acaba? Durun bakalım, tekrar bir arayacağım. Sağlık bir de ya kurtulamıyoruz abi. Direkt kaçmamız lazım. Çünkü patlattım onu. Şimdi kaçmaya çalışacağım direkt. Çünkü bu saatte e, etrafta biraz polis yok. Bence kaçabiliriz gibi arkadaşım. Bir tane geliyor galiba. Ben yok lan, karşıdan gelmiyormuş oğlum. Ben bunların biraz icabına bir tünelde bakayım. Kaçtık gibi sanki ya. Kaçtık gibi sanki. Şu alan dışına bir çıksam. Evet, kurtuluyoruz gibi abicim şu anda. Evet, yine tuttular.
Route.
Evet beyler, e, hile sonunda aktif edildi ama ben elimden geldiği kadar zaten bir e, yıldıza düşürmüştüm onu.
Two hundred yards.
Şimdi A P C'yi belirtilen noktaya teslim et diyor.
Turn left.
E, oraya bir teslim edelim arkadaşlarım. A P C bu arada çok keyifliymiş ya. Değdiğim adam böyle uçuyor yani. Araç falan. Güzelmiş yani, hoşuma gitti. Neyse arayalım bakalım şimdi Tony'yi. Yusuf pardon. Mala bak ya. Şekilde onu alayım diyor. Sonsuz yakalandık <laughs> galiba. Neyse arkadaşlar, e, bu bölümlük bu kadar olsun. Gerçekten çok teşekkür ederim izlediğiniz için. E, buraya kadar eğer izlediyseniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Gerçekten G T A serisi de mükemmel gidiyor. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.